Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Türkiye'de buzullar ve oluşturduğu yer şekillerine baktık. Bu videomuzda ise Türkiye'de karstik şekillere bakacağız. Karstik şekiller diye bunu böyle kafamızda daha net bir şekilde otursun diye söyleriz ama bu karstik şekillerin oluşmasında etkili olan dış kuvvetim ise yeraltı sularıdır. Peki baktığımda Türkiye'de karstik şekiller en belirgin nerelerde görülür? Şuradan bir başlayalım. Kalker, jips, kayatuzu, dolomit gibi suda kolayca çözünebilen kayaçların bulunduğu arazilere ben karstik arazi diyordum. Ve bu karstik arazide oluşan yer şekillerimi ise karstik şekiller diyorum. Kalker dediğimiz kayacın diğer ismi kireç taşı. Jips dediğimiz kayacın ise diğer ismi alçı taşı. Bu kayaçların bulunduğu arazide çok kolay bir şekilde suda çözünebilir. Bu suda çözünebilen kayaçlarım ise karstik şeklinin oluşmasına sebep olur. Karstik dediğim zaman hepinizin de bildiği gibi Türkiye'de aklımıza ilk gelmesi gereken bölge Akdeniz bölgesidir. Ama sadece Akdeniz'de yer almaz. Baktığımda Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde Konya, Sivas ve Ankara. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şanlıurfa, Mardin. Doğu Anadolu bölgesinde Van, Kars ve Elazığ bölgelerinde karstik şekillerde görülebilir. Şimdi her dış kuvvetin bir aşındırma bir de biriktirme şekli var demiştik ki bunu zaten bir önceki videolarımızda da gördük. Peki karstik aşınım şekillerim neler? Lapya, dolin, uvala, polye, düden, mağara ve obruk. Lapya benim karstik arazide oluşan en küçük karstik aşınım şeklidir. Küçük küçük oluklar düşünün. Eğer bu lapyalar zamanla büyüyüp genişlerse dolinlere, dolinler zamanla büyüyüp genişlerse biraz daha geniş çukurluklar olursa uvalaya ve bu uvalalar birleşip daha büyük karstik çukurlukları oluşturursa polyeye dönüşür. Polye ise benim karstik arazilerde oluşan en geniş karstik aşınım şeklidir. Bu polyelerin bulunduğu araziye eğer akarsular taşıdığı taşı toprağı yani alüvyalleri getirip biriktirirse polyelerin olduğu yerde karstik ovalarım oluşur. Bunu unutmayın. Daha sonra düdenim, suyutanım yer alır. Daha sonra mağaralarım ve en son obruk dediğimiz dar ve derin çukurluklar benim karstik aşınım şekillerimdir. Peki karstik birikimler neler? Bunlar çok basit. Üçü zaten mağara içerisinde oluşur. Biri de denizde yer alan travertenlerim. Karstik birikim şekillerim mağara tavanlarından yukarıdan aşağı doğru sarkan sarkıt, aşağıdan yukarıya doğru dikilen dikit. Bu ikisinin birleşimiyle sütun dediğim karstik birikim şekilleri oluşur. Bir de benim kireç taşının birikmesi sonucunda traverten dediğimiz merdiven basamağı şeklindeki karstik birikim şeklim yer alır. Şimdi bunları bu şekilde gördük ama bunları bir de bir çizim üzerinden genel olarak bakacağız.
Evet, şimdi de geldik görselimize. Biz ne demiştik? Benim karstik arazide oluşan en küçük karstik aşınım şeklim lapya. Küçük oluklardır. Bu lapyalar zamanla büyüyüp genişlerse dolinlere, dolinler de büyüyüp genişlerse uvalaya dönüşüyordu. Uvalaların büyüyüp genişlemesiyle en büyük karstik aşınım şeklim polyeler oluşuyordu. Ve bu polyeleri bulunan arazilere benim akarsularım getirdiği alüvyelleri biriktirirse karstik ovalarım oluşuyordu. Karstik ovaları görmüştük ovalar ünitesi içerisinde. Benim karstik ovalarımı ben takkem kodlamasıyla ezberlemiştim. Neydi bunlar? Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı ve Muğla. Evet, bu şekilde karstik aşınımlarla devam edelim. Benim karstik arazide görülen dar ve derin kuyulara ben obruk diyordum. Baktığımda yeraltı suyunun yer üstüne çıktığı yere kaynak diyorduk. Ama bu karstik arazide oluşursa karstik kaynağım olurdu. Kanyon vadimizi de burada görelim. Kanyon vadimiz. Daha sonra karstik birikim şekillerine geçtiğimde mağaralarım vardı. Mağara içerisindeki sarkıt dikit sütunlarım. Daha sonra baktığımda benim merdiven basamağı şeklinde oluşan birikim şeklim travertenlerim vardı. Ve bunların tamamı hangi arazide meydana geliyordu? Kalker, jips, kayatuzu ve dolomit gibi kayaçların bulunduğu arazilerde meydana geliyordu. Evet, bu şekilde Türkiye'deki tüm karstik aşınım ve birikim şekillerine baktık. Nerede görüldüğüne baktık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.